İzleyelim mi Ruhi Çenet'in videosunu? E Ruhi Çenet. Dünyanın en sıcak bölgesine yolculuk Lut Çölü.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet.
Hadi izleyek bakalım.
İnsan tahammülünün ötesindeki kavurucu sıcaklıklar ve su gibi kaynakların yetersiz kalması nedeniyle çoğu kısmına erişilemeyen gezegendeki en sıcak noktaya, Lut Çölü'ne doğru yola çıktık. En derinine doğru
En tahammül edemediğim şey bu arada sıcak abi, nefret ediyorum.
ilerleyerek etap etap çoğu bölgesini keşfedeceğiz. NASA'nın Aqua uydusuna kurulmuş orta çözünürlüklü görüntüleme spektroradyometresi iki bin beş yılında dünyanın en
Eyvallah. Arkadaşlar aboneleri böyle daha... Gerçi böyle söyleyince ben sana atmak istedim amına koyayım. Daha böyle hani ihtiyacı olan yayıncılar, ihtiyacı olan demeyeyim de hani onları şevklendirmek anlamında söylüyorum. Yollasanız çok daha bal olur ha, haberiniz olsun.
sıcak kara yüzeyinin
Ben de yeteri kadar var baba, yirmi beş bin abone var ya.
Lut Çölü'nde olduğunu ve yüzeyindeki sıcaklığın yetmiş nokta yedi santigrat dereceye ulaştığını kaydetti. İran'ın güneydoğusunda yer alan Lut
Destek olmuş olursun hem mutlu. Yani ben yayıncılığa ilk başladığım zamanları hatırlıyorum. beş altı sene önce bunlar çok güzel motivasyon veriyor. Bana da vardı o zaman gelip böyle atanlar edenler. Şevkleniyorsun. Şey tribine girmiyorum yani. Bana atmayın baba. O anlamda söylemiyorum. Gerçekten Twitch'te son dönemlerde bilhassa ödemeler yani böyle şey de biraz zora düştü. Abone ücretleri falan düştü ya. Daha destek olur ama karışamam. Canınız ne istiyorsa ben sadece fikir veriyorum.
Çölü'nün en kuzeyinden en güneyine olan uzaklığı dört yüz seksen kilometre, en batısından en doğusuna olan uzaklığı üç yüz yirmi kilometre olarak kabul edilmekte. Yüzey alanı yaklaşık elli bir bin sekiz yüz kilometre kare olan uçsuz bucaksız bu tuz çölünde birçok esrarengiz nokta bulunmakta. Uzaydan yetmiş nokta yedi santigrat derecenin ölçüldüğü gezegenin en sıcak noktası olan Gandom Beryan gibi.
Hmm. Şüş.
Yüzeyinde hiçbir şekilde canlı bulundurmadığı iddia edilen volkanik koyu kayalarla kaplı geniş bir plato.
Hissedilen
NASA o noktada birkaç yıl boyunca rekor yüzey sıcaklıkları ölçümlerine devam etti. Gezegenin adeta güneş tarafından pişirildiği bu cehenneminde daha önce hiçbir yerde görmediğimiz görüntüleri kayda alacağız. İlk durağımız çölün batısında bir vahaya
videonun sesi az gibi.
kurulmuş olan son kasaba Şehzat'ta yüksek rakım sayesinde hayat normal seyrediyor.
Şu an normal gibi.
Burada hava sıcaklıkları yaklaşık otuz yedi santigrat derece. Daha çok yolumuz var. Yüzlerce kilometre gideceğiz ve hava daha da ısınacak.
otuz yedi koymaz baba.
Çöle girmeden önce artık bir harabeye dönmüş yüzlerce yıllık Şafi Abad Kervansarayı'nı görüyoruz.
In desert, while the weather is so hot, we find some water and put our scarf or shemagh in the water. National air condition. See?
Oh.
<laughs> Put it on our head To reduce the temperature. So we need to record the track of going to the desert if we get lost or if something happened to us.
Gölgede otuz yedi bile değil mi?
There is a backup company which is following our G P S and our track, and if something happened to us, they immediately come to us.
Lut Çölü dünyanın en kuru bölgelerinden biri olarak da kabul edilmekte. Genellikle yılda otuz milimetreden az yağış alır. Az miktarda yağan su da çevresindeki dağlardan kısa süreliğine aşağı akar ve çok geçmeden buharlaşıp yok olur.
Kavurucu sıcaklığında birçok kurumuş tuzlu göl bulunmakta. Maalesef bazı göçmen kuşları bu coğrafyadan uçarken sığınabilecekleri herhangi bir gölge bulamıyorlar ve bir hata yapıyorlar. Bu tuzlu göllere gelip su içiyorlar ve bu hatanın bedelini canlarıyla ödüyorlar.
Abo.
Bu gösteriyor ki doğanın hiçbir şeye karşı merhameti yok. Ne tür kuş olduğunu bilmiyorum. Tanınabilir bir hali kalmamış. Hadi gidelim.
Çöl içinde ilerleyebilmek için arabaların lastiklerinin basınçlarını düşürüyoruz. Engebeli arazinin şartları altında patlamamalılar.
Şimdi daha yolun başındayız. Burada bir toprak sıcaklığını ölçelim. altmış üç nokta yedi santigrat derece. Birkaç yüz kilometre sonra neler olacak hiç bilmiyorum. Şu an gölgenin kırk beş derece olduğunu görüyorsunuz.
altmış üç.
Daha günün erken saatlerindeyiz.
Gölge kırk beş.
I keep uh, the phone cooler like this, with this ice like this. If it is got hot, it doesn't work.
Çölün kalbine doğru iki saatlik zorlu bir seyahatten sonra merkez noktasına yaklaştık. Burası Lut Çölü'ndeki en düşük rakımlardan birine sahip ve ikinci en sıcak noktası.
Basıyor değil mi insanı şu an? İzlerken bile basıyor.
Artık bu noktadan sonra dışarıda iki dakikadan fazla kalacaksak ellerimiz dahil vücudumuzun hiçbir yeri açıkta olmamalı.
Ruhi soyun soyun.
Saat on iki sıfır sıfır civarında araçtan iner inmez ilk yaptığımız yeryüzü sıcaklığını ölçmek oldu. Kızılötesiyle çalışan termometremiz yer yer altmış altı nokta dokuz, altmış altı nokta üç, altmış sekiz nokta iki santigrat derece değerlerini gösterdi. Sadece iki dakikalık bir lazer termometresi ölçümü sonrasında yüksek sıcaklıktan dolayı cihaz hata mesajı veriyor. Daldırmalı termometremiz ise ölçüm yaptığımız noktada altmış dokuz nokta altı santigrat dereceyi gösteriyor.
O zemin de yanıyor tabii.
Kuma saplanıp kalma ihtimalimizden ötürü rehberimiz endişe içinde hızla araçtan iniyor.
I'm gonna pass these dunes and then I pick you up there because the car should be lighter.
Çölün merkezine ilerlerken şartlar zorlaşıyor. Orada bizi daha önce hiçbir yerde görmediğimiz kalutlar bekliyor.
We need to be very careful near the sand dunes because we got stuck immediately. Should be very careful and drive very good.
Oğlum bu arada cesaret ister ha. Göt ister şunu yapmak.
Nefes almak zor, yutkunmak zor. Ağzımda su kalmadı. Ölçüm yapmak için buradayız. Termometrenin kırmızı şeridinin üst tarafı bu tarafa yapıştı kaldı. Ölçüm yapamıyoruz. elli dereceyi aştığını gösteriyor. Burada da yine lazerli termometremiz var. Bu zaten hiç çalışmıyor buraya geldiğimizde. altmış dokuz derece ölçtü birkaç defa. Şimdi error veriyor. Bu daldırmalı bir termometre.
elli iki santigrat derecelik bir sıcaklık var burada. Rehberimiz daha çok gideceğimizi söylüyor. Ama burası bile bizim nefes almamıza imkan vermeyen bir coğrafya. Pencereyi açtıktan sonra yüzümüze çarpan hava adeta saç kurutma makinesi gibi. Biraz serinlemek istediğimiz için açtık. Ama böylesi daha kötü.
Zemin bir ocağın üstündeki tava gibi. Ambiyans ise bir fırın.
İnsanın gerçekten bunaldığı nokta bu olmalı.
Sıcak hava adeta boğazımızı sarıyor. Hava sıcaklığı ve yüzey sıcaklığı farklı kavramlardır. Yüzey sıcaklığı güneşi emen kuma ait değerleri gösterirken hava sıcaklığı kumdan en az bir buçuk metre yükseklikteki havadaki değerleri işaret eder ve genellikle yüzey sıcaklığı hava sıcaklığından fazla olur.
Hacı Vaysa. Evet.
He. Ah siktir. Ne oldu? Yarmış.
Because of this rock. Ayakkabım erimiş baksana. Tabii.
Ne oldu ayakkabı?
Ayağım zaten çok sıcaktı.
Arkadaşımızın ayakkabısı eridi yere basmaktan. Şu tabanı çıktı. Yer zaten yaklaşık yetmiş derece. Şu an en sıcak yerinde değiliz.
Sularımızı sakladığımız buzlu dolaplarda, çekim yapmadığımız sıralarda kameralarımızı da yüksek sıcaklıklardan koruyoruz.
Oğlum.
Aksi halde sürekli kapanıyorlar.
Gitti.
Telefonlarımız da zaman zaman kullanılamaz hale geliyor.
My phone doesn't work.
Her an sırtımda taşıdığım iki litrelik su çantasını tekrar tekrar doldurup su içsem de susuzluğumu durduramıyorum.
Şu an saat ikiyi on beş geçiyor. Uçsuz bucaksız çöle doğru yürüyoruz.
Oğlum saat bir de iki, iki yani.
Bakalım ne kadar yürüyebileceğiz.
Çölün yakın batısı yüz elli metreye kadar düşen rakımıyla en alçak bölgesidir ve şiddetli rüzgarlara maruz. Rüzgar erozyonları yükseklikleri yüz elli metreye kadar çıkan ve onlarca kilometre boyunca sıra sıra görülen kalut yapılarını oluşturur. Bölge aynı zamanda yükseklikleri yetmiş beş metreyi bulan yardaklar, paralel sırtlar ve diğer jeoiklimsel oluşumları da kapsar. Rüzgar burada artsa da kum adeta sıcaktan kavruluyor.
Böyle durmakta bile zorlanıyorum. Çünkü yerden gelen sıcaklık ayağımı yakıyor. Yüksek topuklu bir ayakkabı giyiyor olmama rağmen bu sıcaklığı hissedebiliyorum. Sıcaklık ölçümleri gölge alanlarda yapılıyor meteoroloji istasyonları tarafından. Burada çalışan bir meteoroloji istasyonu yok. Biz gayri resmi bir şekilde bu ölçümü yapacağız. Hem gölgeyi oluşturacağız.
Bir saat önce güneş altında gördüğümüz elli iki dereceyi gölgede hızlı esen rüzgarların olduğu kalutların yanında göremedik.
Şu an sıcaklığın kırk yedi nokta üç olduğunu görüyorsunuz.
Ancak masum esen rüzgarlar günün ilerleyen saatlerinde kum fırtınalarına dönüşebilir. Dudak çatlamaları oluşturması ve susuzluğu arttırması da cabası. Kumdan geri yansıyan güneş ışınları ise görme zorluğunu arttırıyor.
Böyle daha kötüymüş. Sanki kör gibi hissediyorum kendimi. O kadar çok ışık var ki.
Oğlum rüzgar var iyi diyorsunuz da anlattı ya az önce ne yaşadığını.
Gözlükler çok ciddi ihtiyaçlar. Bunsuz gerçekten etrafı görmek mümkün değil. Kum fırtınasına karşı da kenarlardan koruyorum. Ama en sıcak nokta burası değil.
Kurutma makinesi gibi oluyor diyor.
En sıcak noktaya henüz gelmedik. Orada sıcaklıkların beş altı derece daha yüksek olduğunu tahmin ediyorum.
elli santigrat dereceden sonra artan her bir derecede dayanmak daha zor hale gelir. Metal objeleri tutmak imkansızlaşır ve bazı objeler eriyebilir. Sıcaklığın elliden elli bire çıkmasının etkisi otuzdan otuz bire çıkmasından çok farklıdır. İnsanın dayanma sınırlarını zorlar. Saatler ilerledikçe rüzgar şiddetini arttırıyor. Bunlar gece çıkabilecek bir kum fırtınasının habercisi. Manzara kırmızı bulutların altında karardıktan sonra denizin kükremesine benzer bir ses kaplar her yeri. Endişe dolu saatler boyunca çaresizlik içinde yere uzanır, hareketsizce yatarsanız işte bu bir kum fırtınası olabilir.
Çok fena lan.
Gölgenin serinliğinde bir nebze nefes alıyoruz.
Şimdi yemekleri kumda ısıtacağız.
Yerden yükselen yetmiş santigrat derecelik sıcaklık yemeğimizi hazır hale getiriyor.
That reduce the temperature of your body.
Peki. Gölgede dinleniyoruz, saat üç buçuk civarı. Enerji falan kalmadı. Güneş bütün enerjimizi adeta çekiyor. Horma sebzelerinden yöresel bir İran yemeğini yiyoruz.
Çekmez mi babo?
Daha önce insanoğlunun belki de adım atmadığı bir zemine basıyorum. İlginç bir his. Çölün bu derinlikleri
Yemekleri niye ısıtıyorsun? <laughs>
çok ziyaret edilmiyor.
Oğlum adam sıcak yemek istiyor.
Belki çok az kişi tarafından ziyaret edilebiliyor.
İçi üşümüş.
Bir kalutun yanındayız. Duvarlarını göreceğiz. Bakın nasıl oluşmuş. Çok sert, kocaman bir parça. Kamp alanımıza geri dönmek istiyoruz artık. Tüm sularımız bitti. Her yer birbirine benziyor zaten. Geçtiğimiz yerleri de hatırlamıyoruz. Bakın adım izlerimiz neredeyse silinmiş olacaktı. Güneş bayağı aşağıya indi. Biraz sıcaklık etkisini yitirmeye başladı. Sanırım kırk beş derece civarında.
Çöl sonsuz bir yoldur. Baktığın her tarafta üzeri kumlarla örtülmüş binlerce yol.
Oy, çok çok sinir bozucu ya.
Ancak yönünü bilmeyenler için tek bir kader. Burada bazı göçmen kuşlar çöle girip yoğun sıcaklığa kapılıp çölden çıkamıyor ve gökten düşerek çekirge ve çöl tilkilerinin de olduğu ekolojik dengeye katkı sağlıyor.
Oy.
Sonunda döndük ve gece kum fırtınasından korunaklı bir yerde kamp yapmak için kuzeye doğru hızlı bir arayışa çıktık. Saat on dokuz otuzda hava şapkamızı çıkaracak kadar serinlerken rüzgarın hızı artıyor ve kum fırtınası oluşmamasını umuyoruz. Neyse ki yüksekteki bu konumda güvendeyiz. Yarınki büyük gün öncesi güneşin batışının keyfini çıkarıyoruz.
Size Lut Çölü'nde yaşamın var olduğunu göstermek için Bir ışık tuzağı hazırladım. Bakalım hangi hayvanlar gelecek.
Bölgedeki biyoçeşitliliğe ilişkin bilgiler sınırlıdır.
Aha.
Ancak kuzeydeki kıt miktardaki bitki örtüsüne ek olarak çöl tilkileri, yılanlar, kertenkeleler, özellikle Aullerillus örümcekleri, güveler ve kırmızı damarlı yusufçuklar da dahil olmak üzere birçok böcek türü de görülebiliyor. Ancak yarın öğlen ulaşacağımız en sıcak bölge Gandom Beryan'da hiçbir canlının yaşamadığı, üzerinden bile geçemediği pek çok kaynakta özellikle belirtiliyor.
Bu gördüğünüz ağaç nepke ağacı. Gördüğünüz gibi altında bir sürü kum var. Çünkü burada çok fazla kum fırtınası oluyor. Ve ağaç bu kum fırtınaları topluyor kökünde, üzerinde adeta büyüyor.
Çölün elverişsiz konumunda hayatta kalan birkaç bitki türünden biri olan nepka ağaçlarının ufakları her yerde. Üzerinde durdukları tepeler de kendileriyle
Kadere bak lan bitkinin.
birlikte büyüyecekler.
We're gonna go here, volcanic mountain, volcanic area, and here is Gandom area.
Yıllarca etrafından develerle teğet geçenlerin bile zar zor canlı çıktığı bir bölge burası. Yazılan efsanelere göre haftalar süren bazı yolculukların sonuna doğru develer bile bacakları titreyerek dizlerinin üzerinde sürünürlermiş. En gerçekçi gözüken seraplar yolcuların yönünü hep şaşırtırmış.
Have you ever come to Gandom Beryan in summer?
No, it
Tam böyle öğlen on bir on iki gibi arabam bozuluyor. Suyun da bitmiş oluyor. Ve tam, tam ortasındasın.
is very dangerous to come here in this season. It's eight years that I'm doing in Lut Desert, but this is the first time that I'm coming here in this season. The weather is so hot and very hard.
You never come to Gandom Beryan in June?
No, never. Never.
Is there anyone who comes here in June?
No, there is no people doing this.
Burada buğday yüklü bir kervanın yüklerini yere bırakmak zorunda kaldığı ve birkaç gün sonra dinlenmiş develerle yükleri almak için geri döndüklerinde buğdayları kavrulmuş halde bulduklarına dair rivayetler var. Gandom Beryan Farsça'da kavrulmuş buğday anlamına gelmekte. Etraftaki kum tepeleri ve dağlar sıcak havayı adeta yeryüzüne hapsediyor. Düşük rakımı havanın yükselerek soğuma şansını iyice azaltıyor. Yüzeyindeki volkanik kayaların koyu rengi ise güneşi adeta emiyor. Gandom Beryan'ın yolunda terk edilmiş iki adet motosiklet tekeri buluyoruz. En yakın yerleşim yerinin kilometrelerce uzakta olduğu bu cehennemde sürücüye ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Bazı turistler Aralık, Ocak, Şubat gibi serinleyen dönemlerde buraya geliyorlar. Ancak Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çölü ziyaret etmek İran hükümeti tarafından düzenli olarak yasaklanıyor.
We cannot go any further. The sun are black and the temperature is so hot. We stop here. We stop here. No more further.
<laughs> Okey.
It is dangerous to go further. Arşe بیا پشت سرم.
So I require only two hours to film here because I need to investigate the stones. How long can we keep here?
Actually, to be honest, uh, it is better to go uh, to leave here as soon as possible.
Standing here?
But if you want to do anything, it is not my responsibility. Just go, we go back there and we wait there for you. You go and do whatever you want and go back as soon as possible. It is dangerous to stay here more.
You will go back now?
Yeah, we go back now. It is very dangerous for the car to keep the car here. As you see, the stones are black and very heat, and it may flat the tires or also the damage the engine. So we go back there, wait for you.
Like only two hundred meters?
Maybe a little bit more, yeah.
Bir şey olmaz, giderler ya.
The temperature is so hot and so high, I'm trying to cool the radiator. We are here, exactly here, like three hundred or four hundred meters to Gandom Beryan Hill.
Karanlıkta kaldım ya.
We are not allowed to go further with car. You can do this by walking. And this is this big hill is Gandom Beryan. You need to be careful.
Siksen güvenmem ben bu arada ha. Hayatta güvenmem.
Take water with yourself and cover yourself completely, because the weather is so dry, even if you, your skin will be burned and you will be uh, heated and your body will be dehydrated and you will die. Okay, just be careful and take lots of water with yourself. Take one radio, just in emergency cases we need to be with each other in touch. Be careful, your shoes should be tight and uh, the heat maybe uh, burn your shoes as well. Okay, check this area. Just please go back as soon as possible. As soon as did your job, go back, okay?
Yeah.
Any question?
Did, did anyone uh, went there in summer before?
No, no, you are the only one that you wanna go this, <laughs> and I wish you the best.
Yeah, me too.
And always should be in touch with radio. Just one group, yes?
Yeah, sure.
Take the radio with yourself and be careful, okay?
Tabii canım bir işin içinde biraz aksiyon olabilir. Yani öyle hissettirdi bana abim. Ama bilemiyorum.
To be without any, I don't
Hani bak adamı sikerler orada, haberin olsun. Ben söyleyeyim de.
know if
Kapattın mı kaydı? Bir şey olmaz ama biz buralarda.
it is not reality.
Ama Ruhi genelde öyle içerik üretmiyor. Ruhi harbiden gidiyor yani.
It is the reality. It is dangerous. The reality is dangerous. Go and go back soon. And the time is the maximum temperature. It's twelve until when you go back.
One hour later.
So one is the hottest time.
Maybe two hours later then.
O tedirginliği var ya.
Thank you, man.
Goodbye.
Bye bye.
Bu noktadan sonra artık hiçbir yerim açıkta kalmamalı. Bu arada ilk analizlerinden bu yana NASA geçtiğimiz tarihlerde uydu yazılımının yeni bir sürümünü yayınlayarak Lut Çölü'ndeki kara yüzey sıcaklıklarının daha da fazla olabileceğini
Ruhi güzel yapıyor bu işi. O kadar efendi bir adam ki bak biz dört sene kaç lan ne dört senesi?
beş sene önce falan tanıştık. Ee, bir arkadaşı vardı onun yanında biri. O böyle yılan korkusu vardı, onu yenmek istiyordu. Öyle tanıştık. Ee, video da çektik bir tane. Ben hayatımda bu kadar efendi, düzgün, terbiyeli bir adam görmedim yani. Çok güzel bir adam.
Olabileceğine dair fikirlerin ortaya atılmasına yol açtı. Bir akademik dergi olan Amerikan Meteoroloji Derneği Bülteni araştırmacıları Mayıs iki bin yirmi bir tarihindeki yayınlarında da işaret ettikleri gibi Lut çölündeki sıcaklıkların aslında seksen nokta sekiz santigrat dereceye kadar çıkabileceğini düşünüyorlar.
Çocuğu oldu ha. Alman babalı bir.
Eti arabanın konsolunda bırakıp yola koyulduk. Vaktimiz
Ne, ne bir draması var ne bir şey var. E, oyununu şey ama oyununu oynuyor demişim. İçeriğini üretiyor.
ve imkanlarımız kısıtlı, hızlı ve organize olmalıyız.
Bir de güzel yapıyor yani.
Guys, can you hear me?
Yes, bro.
I am going to give a report in every ten minutes.
Every ten minutes, okay.
Hiçbir yerde gölge yok.
<laughs> Oyununu oynuyor.
Her yer irili ufaklı taşlarla, bazaltik kayalarla kaplı. Bu taşlar o kadar sıcak ki onları tutmaya hiçbir el dayanmaz.
Oo, burası çok acayip.
Dünyadan çok Mars yüzeyine benzeyen koca bir alan karşıladı bizi.
As.
Başka bir gezegene adım atmış gibi hissettik kendimizi.
İşte gezegenimizdeki en sıcak noktaya geldik. İnanamıyorum. Burada ne kadar dayanabileceğimizi bilmiyorum. Her yer çok sıcak. Ayaklarımda hissedebiliyorum sıcağı. Siyah olmayan bir yer yok zaten bahsim. Ve siyah olan yerler yanıyor şu an. Karşı tarafta dağları görüyorsunuz. Bu dağlar aslında ileride de devam ediyor.
Siyah bir de emiyor ya.
Bakın şu ilerisi sanki adeta yanıyormuş gibi. Sıcaklığın yükseldiğini görüyor musunuz bilmiyorum ama bu çevresi dağ olduğu için dağ sıcak havayı buraya hapsediyor ve sıcak hava hiç çıkamıyor. O yüzden burası çok sıcak. Kayaların rengi, bazalt yapısı zaten
Buraya gitme şansı verilseydi gider miydin? Yok abi. Yani ben sıcak sevmiyorum. Tahammülüm yok sıcağa. Cidden yok. Keyif alamazdım yani. Burayı tecrübe etmek, görmek, gezmek çok güzel. Ama bir anlam ifade etmez bana.
güneşin ışınlarını daha çok çekiyor. Burası bir cehennem. Biraz yürüyelim ve sıcaklık ölçümü yapalım.
Kızgın ve kupkuru yüzeyin yüksek sıcaklığı adım attıkça insanın dayanıklılığını ve tüm gücünü alıyor. Kaktüs gibi bitkiler bile burada hiçbir şekilde yetişmiyor. Üzerinden hiçbir canlının geçemediği pek çok kaynakta belirtiliyor.
Bir milyon, milyon dolar verseler amuda kalkarak giderim. A, dilimle koşarım. <laughs>
Bu bazalt kalıntıların yaklaşık iki milyon yıl önce meydana gelmiş magmatik bir faaliyetin sonucunda oluştuğu ve lavların içinde gaz salınımıyla taşlarda gözeneklerin oluştuğu tahmin ediliyor.
Gidersin tabii lan öyle.
Dünyamızda ölçülmüş en yüksek sıcaklığı gayri resmi bir şekilde ölçmek üzereyiz. Burada bir insanın yalnız bırakılması ölümüne eşit. Arkadaşlar gitse mümkün değil, buradan kurtulamayız.
İnsanın doğasına tamamen aykırı bir noktadayız. Gandom Beryan'da hiçbir canlının yaşamadığı ile ilgili bir sürü makale mevcut.
Şu an mevsimin en sıcak olduğu dönemde ve günün en sıcak olduğu saatte buradayız. Ve dünyanın en sıcak yerindeyiz.
Suyumu çok dikkatli kullanmalıyım. Şimdi sıcaklığı yerden bir buçuk metre yükseklikte ölçeceğim. Ve gölgede olması gerekiyor bu ölçümün. O yüzden yanımızda şemsiye taşıyoruz. Kendimiz için değil. Burada rüzgar var ama rüzgarın var olması demek buranın serin olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü rüzgar ateş gibi esiyor. Şu an vücudumun her yerinde ateşi hissediyorum.
Elim yanıyor biliyor musun? Şey, kamera siyah ya.
Dokunduğumuz her metal parça yakıyor. Bu şemsiyenin siyah olmamasının bir sebebi var. Bu ölçümün adil olmasını istiyorum.
Hmm.
Ayaklarım yanıyor gerçekten. Çok bir yerde durunca, bekleyince sıcaklık iyice artıyor.
Oğlum çok kötü ya.
Önce bir yeryüzü sıcaklığını ölçelim. Ayağım yanıyor şu an. Hata veriyor. Error yazıyor. Evet, sıcaklığı ölçebilir ama sıcakta olamaz.
Termometreyi soğuk suyun yanında bekletip biraz soğutup tekrar deneyeceğiz.
Gölgeyi yaklaşık bir dakika boyunca sağlamaya çalışıyorum ki adil bir ölçüm olsun. Konuşamıyorum.
Bu zaten çalışmıyor, hiçbir şey göstermiyor. iPhone'un tekrar çalışabilmesi için soğuması gerektiği yazıyor.
Şimdi bunun güneşteki sıcaklığını ölçeceğiz. Çünkü bizim hissettiğimiz güneşteki hava sıcaklığı. Gördüğünüz gibi hiç gölge yok. Saklanacak hiçbir yer yok. Güneş çok acımasızca düştüğü yeri yakıyor. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Başım çok ağrıdı zaten. Hava sıcaklığını elli dört civarında gösteriyor. Bir de bununla yeryüzü sıcaklığına bakalım. Guys, it is thirty minutes in. We're fine.
Roger that.
Is everything okay there?
Roger that. Delta Force.
Everything is okay here, but the temperature is still getting high and high.
Güneşin kudretini tüm hiddetiyle tepemde hissedebiliyorum. Kalbimin atış hızının arttığını fark edebiliyorum.
Titriyorum.
Vücudumuzda istemsiz titremeler bir saati doldurduktan sonra ortaya çıkmaya başladı.
Konuşamıyorum. Çok yoruldum, artık halim kalmadı. Çok duraksamak zorunda kalıyorum. Su. Su molası.
Kamera o kadar sıcaklaşmış ki eldiven olmadan üç saniyeden fazla tutamıyorum. Metal olan her şey şu an yanıyor. Elini çıkardın mı eldivenden?
Hava soğuk değil ama benim elim titriyor. Hem de eldiven olmasına rağmen kameranın temas ettiği yerler kırmızı ve acıyor.
Gözlük
Oğlum iki kişiler mi onlar orada ya?
olmadan o kadar parlak ki.
Böyle mümkün değil, gezemem. Farklı bir şey
Oğlum Allah korusun iki kişi değillerdir ya. Oğlum bir bayılsa ikisi aynı anda. Diğerleri gelir belki ama riskli yani.
deneyeceğim.
Hata mesajı veriyor, error yazıyor. Kumun içine gömdüğümde yine kapandı. Of. Eldivenimi giymem lazım. Ah.
iki yüz metre ötede onlar.
Ha, çalışıyor. Gel gel. altmış sekiz nokta altı, altmış dokuz nokta iki. NASA'nın ölçtüğü değere iyice yaklaştık.
Kum fırtınası çıktı. Burada çok fazla fırtına oluyor. Burası tam bir cehennem.
Can you hear me, my friend? Hey dude.
Telefonu kumun üstünde unuttum.
<laughs> Ya abi gerçekten mi? <laughs>
Hey dude.
Telsiz konuşuyor.
Ya düt unutmuşum. <laughs>
Maybe he's recording something that.
Maybe he's far away.
Just wait three minutes.
Guys, here. Can you hear me?
Yeah, can you hear me?
Yes, you're fine, no problem.
There was a sandstorm just around here. We were filming it. I couldn't reply to you.
Remember that you are the only person who gets there in this season, in this time, in this day.
Şimdi şunun bir sıcaklığına bakalım.
O da bozuldu amına.
Çalışmıyor. Bu da bozuldu. Evet, uç kısmı sıcaklığa dayanabilir. Fakat mekanizmanın olduğu bu kısım da yerdeydi. Bozuldu galiba sıcaktan. Dayanıklı değil burası.
Onu bir gölgeye koymak gerekebilirdi.
Bunu da şey. Lazerli termometre error veriyor. Çalışmıyor. Cıvalı termometrenin üst tarafı yapıştı yukarıya. Çalışmıyor. Daldırmalı termometre de bozuldu.
Çok sabit durmasak olur mu ya? Ben yanıyorum. <laughs> Ayakların yanmıyor mu senin?
Yanıyor.
Çay veya kahvelerin yaklaşık yetmiş santigrat derecede servis edildiğini düşünürsek, yere çıplak ayakla basmanın ne gibi bir sonuç doğuracağını tahmin etmek güç değil. yirmi üç Haziran tarihinde yüzey sıcaklığını altmış dokuz nokta iki santigrat derece ölçtük, hava sıcaklığını ise gölgede kırk sekiz nokta beş santigrat derece, güneşte elli dört nokta bir santigrat derece ölçtük. NASA yeryüzünden yayılan sıcaklığı uzaydan tarayıp
İyi, her şey bozuldu. Kameralar sağlam duruyor yine ha. İdare etmiş yani.
kızılötesi saptamalar yaparak yüzey sıcaklığını yetmiş nokta yedi santigrat derece ölçmüş ve yüzey sıcaklığı rekorunu Lut Çölü'ne vermişti.
Evet, Ruhi'den bir yumurta kırması beklenirdi.
Bu tip ölçümler en fazla bir kilometre karelik bir alana kadar detaya inebilir. Bu alanlardaki ortalama sıcaklık değerlerini okurlar. Çözünürlükleri kusursuz değildir. Geçerli bir otorite en doğru zamanda buraya gelip burada bir meteoroloji istasyonu kurarak hava sıcaklığı ölçümleri yapmalı ve bin dokuz yüz on üçte Ölüm Vadisi'nde belirlenmiş elli altı nokta yedi santigrat derecelik hava sıcaklığı rekorunu tazelemeli. Dünyadaki sıcaklıkların her yıl daha da artması bu rekorun artık miadının dolması gerektiğinin bir diğer habercisi.
Telefonu yere de bırakmıştım hatırlıyorsanız. Yere bıraktığımda kenarlarını plastiğinin yandığını gördüm. Şu taraflar yanmış. Alt tarafta çok bir iz yok. Çünkü yere koyduğumda alt taraf havada kalıyor biraz. Kenar tarafları taşa temas ediyor. Şu tarafta yanmış. Görüyor musunuz?
Ah, ayaklarım, ayaklarım yanıyor.
Yine bir kum fırtınasını kovalıyoruz.
<laughs> Bak kum fırtınası kovalıyor.
Tam da bu anda hiç görmeyi ummadığımız bir şeyle karşılaştık.
Aha.
Hiçbir
Hayırdır amına koyayım ne sıcağı.
canlının yaşamadığı iddiası gerçeği yansıtmıyor. İlk defa burada kendim deneyimlemiş oldum.
Oğlum yaşadığına emin misin onu?
Haziran ayındayız ve saat iki civarı Eremiaphila'nın bir alt türünü görüyorsunuz.
<laughs>
Halk arasında peygamber devesi olarak da biliniyor. Ölü bir çekirge kalıntısı buldum. O kadar kuru ki parçalamak istemiyorum.
Congratulations, man! Perfect.
Değil.
Ruhi, sanki beş yaş yaşlanmışsın. Bütün enerjini almış sıcak.
Oğlum adamlar var ya on iki yıllık D vitamini stokladı.
Daha önce oraya giden kimse yoktu.
It's time to cool down. So I'm checking his body temperature, thirty-seven point seven, one hundred thirty-two.
Also, I keep forgetting it. How is the meat? I put slice of meat there.
Ön tarafı biraz pişmiş.
Oğlum ne güzel pişmiş ya.
Arka tarafı daha iyi. O kadar sıcak ki sanki tavadan çekiyorum. Kokusu da pişmiş gibi ağır. Ortasının tabii kalmaya daha çok ihtiyacı var. iki saatte bu kadar oluyor. This is a surprise for you.
Yes, I'm surprised.
So we are debunking a myth then.
Çekirge baba affetmez.
Animals actually do live in Gandom area. Çöl seferimiz aynı zamanda bize internette dolaşıp duran yazın eriyen araba videolarının da kurgu olduğunu gösteriyor. Bir arabanın parçalarının erimesi burada bile bir günde değil belki bir haftada ancak mümkün.
Ne oldu? Neden kanıyor bunu?
What happened? Because of the heat. Go. So the first minute, because the wheel is so hot, as you see, my hand is burned. I brought some gloves
Abo oğlum bak şöyle düşünün. Biz kendi bireysel kişisel arabalarımızı da bir güneş altındayken dokunamıyoruz direksiyona. Güneş emiyor emiyor emiyor. Bir de zaten koyu renk. Dokunamıyorsun. Ben bayağı beklediğimi bilirim. Burada kim bilir ne oluyor yani arabalara.
here to touch the steering wheel for first five minutes. We will go out of here as soon as possible.
Eşsiz topografyasıyla burası iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Mirası listesine de dahil edildi. Çok zor bir belgesel bölümünün sonuna gelmiş olduk. Artı yetmiş santigrat derecelik yüzey sıcaklığında elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu seyahatte her anımda yanımda olan, doğada hayatta kalma, barınak yapma gibi becerileriyle bana rehberlik ederek bu belgeseli çekmemi sağlayan Ahmet Çenet'e de çok teşekkür ederim. Beraber Lut Çölü'nde günler harcayarak, çölde onun yaptığı barınakta kalarak bu belgeseli hazırlamış olduk.
Kendisi de Lut Çölü'nde bir video çekti ve bu videoda anlatılmayan çölün diğer yüzüyle alakalı çok önemli görüntüleri kayda aldı. Dünyanın en sıcak noktası Lut Çölü'nün ortasında bırakılarak yirmi dört saat boyunca yetmiş derecelik yüzeyde neler yapılır bunu gösterdi. Artı yetmiş derecede hiçbir yardım almadan çölün ortasından nasıl çıkılır?
Vallahi tebrik etmek lazım.
Bu süre içinde neler yaşanır? Süreç neler doğurur? Başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu çok özel videoyu kesinlikle izleyin. Öncelikle buraya tıklayarak onun YouTube kanalına abone olmanızı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında buraya tıklayarak bu belgeselin devamı
Dur bakayım. Ne tarz videolar çekiyormuş? Ahmet Çenet. Ormanın dedikleri.